Mersin'e gittiğimizde baba.
He.
Mersin'de yolda Mersin'de yolda giderken.
Ha, vurma.
Arabanın kaç kilometre hızla gitmiştik? He?
yüz seksen yüz
Sen var mıydın orada? He? Sen var mıydın orada?
Var.
He?
Emrah, Emrah hızlı vuracak bak.
Nereye gidiyorduk?
Ay.
He, az bacağını az geri getir. Az bacağı çok dur bir dakika, çok uzak
Dikkatli.
Bacağına vurun lan.
duruyor. Çok az şudur, az şudur.
Vurmam mı?
Vuracak, vuracak, vuracak.
Az şudur.
İşte.
O şu orada nasıl olmuştu o arabayla ufak bir gittik. Kaza yapmadık değil mi baba? Hızlıca gittik geldik. Abi sen ne yapar? Kendi kendine bak. He?
Hiç vuramıyor.
Arabayla bir gittim ama baba, hatırlıyor musun baba? yüz seksen, yüz doksan, yüz. Elma o arada video çekmiş.
Hiç vuramıyorsun sağ
Yere, yere niye vuruyorsun ki? <laughs> Olmaz. Ama yanlış yapıyorsunuz. Yani çık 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 çık.
Senin elin böyle diyor ya. İkinize de böyle var.
Yere niye vuruyor?
Yavaş vuracak.
Bir yerde komşular var. Rahatsız ama olmaz. O ayak, o ayak olmaz biliyor musun?
Öyle diyor, vuruyorum biraz.
Öyle olmaz.
Öyle diyor.
Tutacaksın, tutacaksın.
Ama az çıkıp ama Allah kolum yetişmeyecek ya. Az geri.
Tamam şöyle tamam, tamam vurma dur.
Az şöyle git, geri git, git.
E, iyice yatırsan.
Ya anne gözlerim yaşardı vallahi ya. Ama anne var ya, paranı vurduk dibine, vurduk dibine. Babam bir yandan, Emrah bir yandan, Emrah bir yandan, ondan sonra gittik, ondan sonra gittik, ondan sonra gittik, oraya gittik. Ne yapıyorsun lan? Elimi kıraydım. Sanki ya. Elimi, elimi kırmasına vuruyorlar ya. Vallahi ayıp bir şey. Vallahi yazık günah oğlum. Bak yarın askere gideceğiz. Ama ya, yapma lan. Lan, lan kıyır lan. Sanki baltayla vuruyor.
Gel bunu çekme ya.
Ne oldu? Kafama vur gel. Allah. Sen ne gülüyorsun lan? Allah Allah.
Ulan bacağı kızardı.
Vallahi bozuluyor ya.
Bura şişermiş herhalde.
Oralarına. Oğlum az yaslan da adam sanki <laughs> şeyden vuruyor. Vallahi bak. Abo! O saymam onu.
Şimdi ben vurdum ya, ne oldu?
Ama birader çok uzakta duruyorsun ama olmaz ki bu.
Yok ya, orada durmuyorum ya.
Yaslanıyor tak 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 tak. Ne lan? Yazık günah, bu da el insanlar parmağım şişti ya. Az daha git birader.
Vuracağım diye.
Gideyim mi?
Vuracağım diye bak.
Az daha git size az ya şöyle dur bir da az şöyle elime dur bir da az şöyle elime şöyle gelmen lazım.
O da dişlerini de sık. O da dişlerini de sıkmış.
Şuraya gideceğim.
Gel lan az gel lan, kaçıyorsun lan. Kaçıyor, açıyor, açıyorum dedi şöyle.
Tamam.
Rahat yapayım bak şunu da şunu da şunu kaldırdığın zaman olmaz böyle birader.
Tamam bırak.
Allah Allah. Allah Allah. Ne yapıyorsun lan sen?
Korkuyorum artık ya.
Askere gideceğim de askere ne artist yapıyorsun sen? Seni yine ben götüreceğim. Vur vur komşu kesin ağzımıza sıçayım seni. Vur vur eşeği yok eşek. Ben sonra baban getirdi. Ben konuştum da kırıcasına vuruyor işte var ya. Ava gittiğin zaman tavşan öyle vuramıyor ya.
Bak hele bunu esas çekmeyin ya.
He?
Yapmayın ya.
Bu değil de kemiklerime işledi.
Tadı kaçacak, tadı kaçacak.
Bak hele yoruldum ben. Daha sonra güleceğim diye de şey bulamadım.
Vallahi.
Hikaye anlatamadım. Ama son defa bir daha
Kaldır lan. Kaldır lan.
Tekrardan yeter.